Hoş gelmişsiniz.
Dost dilinden, dost dilinden Ertuğrul Bey'in namını işitip geldik. Sulh içerisinde ticaretimizi daim kılmaktır maksadım. Halep'te bana Ebu Mansur Muhammed derler.
Hoş geldiniz. Başımızın üstünde yeriniz vardır. Ben Ertuğrul Bey'in kardeşiyim. Adım Dündar'dır. Adamlarınız da misafirimiz olur. Uzun yoldan gelmişsiniz. Hele soluklanın.
Eyvallah.
Karacahisar tekfuruyla savaş halinde olduğunuzu bilirim. Lakin Rumlarla ticaretiniz devam eder.
Bu erzaklar muhtaç halde olan Rum ahaliye yardım için gönderilecektir.
Rum ahaliye mi? Nice devletler gördün ömrümde. Savaş halinde olduğu Kefere'nin ahalisine yardım eli uzatan bir sizi gördüm.
Ertuğrul Bey'imiz her vakit mazlumun yanında olmuştur.
Ertuğrul Bey'in kılıcı ne kadar keskinse gönlü de o kadar zenginmiş.
Hayme Hanım, yengem Halime Sultan, Ebu Mansur. Halep'ten ticaret yapmak için gelen bir tüccardır hanım.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş geldiniz.
Frank tüccarların ballandıra ballandıra anlattığı kilimler sizlerin o kıymetli ellerinden çıkmış demek.
Namımız atalarımızın bize bıraktığı mirası yaşatmamızdan gelir. Bizler kilimlerimizi ilmek ilmek sevgiyle dokuruz.
Ben de bu meseleyi konuşmak için geldim. Yüklü miktarda kilim yaptırmak isterim sizlere. Hatta altının yarısını önden vereceğim.